Aynen yaşayan bir ölüyüz biz. Çocuklarım da öyle. Ben çocuklarımın düğününü yapamadım. İki kız evladı evlendirdim. İkisinin de düğününü yapamadım. Onlar da çok üzülüyorlar.
Yüreğine ateş düşmüş kara
Psikolojimiz bozuldu bizim. Aile ortamı kalmadı.
Ben olmaz
Biz çok kötü günler geçirdik.
Ah çeker
Ne olursun bize yardım etsinler. Çocuğumuzu bize getirsinler.
Kala kalmış
Benim çocuğum bir karınca incitmezdi. Hala bugün olmuş komşularım söylüyor. Semih gibi bir çocuk yoktur diyorlar.
Güzel anam, canım anam, kolay değildir. İşte geliyorum.
Kırmızı kan lekeleriydi gelincik tarlası. Aynı yeşil üniformaların üzerindekiler gibi.
Komutanım! Ötüp durma orla. Bunu bir bakıverin bakayım.
Çünkü onlar için gelincikler ölümün habercisiydi.
Ramazan!
Bazıları yer eksi 2 olmak üzere. Anlaşılmadı. Mezar işte aslanım, mezar.
Gelmeyin, gelmeyin komutanım. Aman diyeyim, sizi de vururlar.
Arkadaşlar ben geliyorum. Bilginiz olsun. Sıra bana gelirse söyleyin komutana yolda.
Güzel anam, canım anam, kolay değildir.
Irak'ın kuzeyi Gara'dan gelmiş PKK'lı teröristler kaçırdıkları 13 vatan evladını acımasızca şehit etmişti. Şehitlerimiz için bugün memleketlerinde tören vardı. Şehirler farklıydı ama kanlı örgüte ve destekçilerine olan öfke aynıydı. Kahramanlar kılınan cenaze namazı sonrası dualar kıldılar.
Kolay değil, kolay değil, kolay değil. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Kahpe bir şey nasıl gelmiş kaşın arası, birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek oğlun kanlı beresi. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam canım anam kolay değildir. Kolay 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 değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değil.